Zam şimdi yüzde otuz yedi. Bu hiçbir şekilde bir emeklinin karnını doyurmaz. Bu bir sefalet parasıdır, sefalet. Açlık parasıdır. Cebimizden çek! TÜİK elini cebimizden çek! TÜİK elini cebimizden Sefalet içinde. Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız.
Ya siz? Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Ya siz?
TÜİK gene bizi şaşırtmadı. Açıkladığı Aralık ayı enflasyonu ve iki bin yirmi üç yılı için açıkladığı yıllık enflasyon gerçeği kesinlikle yansıtmamaktadır. Daha doğrusu yaşamımızda hiçbir karşılığı yoktur. Artık TÜİK'in bizim nezdimizde de güvenilirliği kalmamıştır. TÜİK'in Merkez Bankası Başkanlığı'nın aylar önce açıkladığı enflasyon oranının bir tık altında enflasyon açıklayacağını açıklamıştık diğer basın açıklamalarımızda. Hiç yanılmadık. TÜİK enflasyonu yüzde altmış dört nokta yetmiş yedi, buraya dikkatinizi çekiyorum, olarak açıkladı. Bağımsız ve bilim insanlarından oluşan ENAG ise enflasyonu yüzde yüz yirmi yedi nokta yirmi bir olarak açıkladı. Yaklaşık yüzde yüz fark. Bağımsız kuruluş olan ENAG ve DİSK-AR'ın verileri bizim çalışmalarımızı doğruluyor. Bize göre de emekli maaşlarına iki bin yirmi üç yılı için en az yüzde doksan altılık artışa ilave olarak iki bin yirmi dört yılı ilk ayı için öngörülen enflasyon kesinlikle eklenmelidir. Onun için biz TÜİK verilerini hiç dikkate almadan direkt olarak iktidara seslenmek istiyoruz. Gerçek enflasyon emeklinin yaşadığı, çalışanlarımızın yaşadığı, asgari ücretlerin yaşadığı, gençlerimizin yaşadığı, kadınlarımızın yaşadığı, bir cümle halkın yaşadığı hayat pahalılığıdır. Yapacağınız maaş artışını bu kriterlere göre yapmalısınız.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Yaşanan hayat pahalılığının giderilmesi, emeklilerin bir nebze de olsa insanca yaşaması için artık yüzdelik zamların bir anlamı kalmamıştır. Yeni bir anlayışın, yeni bir uygulamanın devreye sokulması gerekmektedir. Çünkü bu kadar düş, düşük maaşların sebebi A K P iktidarının iki bin sekiz senesinde kanunlaştırdığı sözde sosyal güvenlik reformudur. Bugün bu uygulama tamamıyla iflas etmek, etmiş bulunmaktadır. İntibak yasası acilen çıkarılmalıdır. İflas etmiş bu uygulamaya derhal son verilmelidir. Yeni bir yöntem bulunmak zorunlu, zorunludur. Bu yeni bir yöntem de intibak yasasıyla birlikte gelecek olan eşit maaş hesabıdır. Bunun kesinlikle getirilmesi gerekmektedir.
Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme.
Emeklilere maaş bağlama oranı dul ve yetimleri de kapsayacak biçimde değiştirilmeli, taban maaş uygulaması güncellenmelidir. Buna göre yıllarını çalışma hayatına vermiş, değer üretmiş, emekli hakkını almış ve emekli olmuş her bireyin taban maaşı işe yeni başlamış en düşük memur maaşına eşitlenmelidir. Yani otuz ila kırk yıl çalışmış, değer üretmiş, primlerini peşin ödemiş, türlü zorluklara göğüs germiş bir emeklinin alacağı maaş henüz işe yeni başlamış en düşük, düşük memur maaşına eşitlenmelidir. Bugün için bu miktar otuz iki bin lira civarındadır. Prim gün sayısı, prim miktarı, eğitim, ek ödeme ve benzeri kriterler göz önüne alınarak emekli maaşlarına hak edişler kademe kademe eklenmelidir. Memurlara verilen sekiz bin yetmiş yedi lira seyyanen zam birlikte bütün emeklilere de verilmelidir.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Emeklilerin ekonomik sorunlarının çözüm yolu budur. Bunun dışında yüzdelik artışlar, çözüm değildir. Bugün yapılan artış üç ay sonra anlamını yitirmektedir. Zira iktidar ne bürokratlarının ne de iktidar erkinin öngördüğü enflasyon oranları hiçbir zaman tutmadığı gibi yine tutmayacaktır. Görünen TÜİK'e kılavuz istemez.
TÜİK elini cebimizden çek. TÜİK elini cebimizden çek. TÜİK elini cebimizden çek.
İktidarı bir noktada daha uyarmak istiyoruz. yedi bin beş yüz lira maaş olan, maaşı olan emekli arkadaşlarımızın hemen hemen tamamının kök maaşı daha düşüktür. Sakın ola ki kök maaş üzerinden maaş artışlarını düşünmeyin. O durumda iki bin yirmi üç Temmuz ayında yaşadığımız sendromu tekrar yaşatırsınız. Yani altı milyon emekli yine sıfır zam gerçeğiyle karşılaşır ki bu tam da emeklileri diri diri mezara gömmek demektir. Emeklilere bayram ikramiyesi diye verilen iki bin liranın güncel karşılığı kalmamıştır. Satın alma gücü yok denecek kadar azdır. Bunun yerine bayram ikramiyeleri asgari ücret düzeyine çıkarılmalı, çıkarılmalıdır. Bize bütçemiz kısıtlı, para yok hikayelerini lütfen anlatmayın. Para yok diye Ö T V arttırıldı, M T V ikiye katlandı. Ama şans oyunlarında vergiler yüzde elli, yani yarı yarıya düşürüldü. Demek ki sorun para sorunu değil, sorun adil bölüşüm, sorun tercih sorunudur. Ülkenin her tarafından binlerce emekli Ankara'ya akın ederek on Aralık'ta Ankara Anıt Park'ta yapılan görkemli Büyük Ankara mitingiyle taleplerini kamuoyu ile paylaşmıştır. İktidarın takip ettiğini biliyoruz. Fakat işlerine gelmediği için anlaşılmamaktadır. Zira taleplere dair, dair henüz bir açıklama duymadık maalesef. Sahici bir çözüm yerine emeklileri oyalamayı, süreci seçimlere endekslemeyi tercih ediyorlar. Tekrar uyarıyoruz. En düşük emekli maaşı en düşük memur maaşına eşitlenerek emekli taban maaşı belirlenmelidir. Emekli maaşları bu kriterler üzerinden yeniden yapılandırılmalıdır. Tüm emeklilerin Sendikası olarak taleplerimiz gerçekleşene kadar mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Sayın katılımcılar, sayın basın, son bir duyuru yaparak sözlerime son vermek istiyorum. on dört Ocak iki bin yirmi dört Pazar günü saat on üçte Tandoğan Meydanı'nda Anayasaya sahip çık temalı mitingine hep birlikte katılacağız. Hep birlikte anayasaya sahip çıkacağız. Herkese sevgiler, saygılar, selamlar.
Kabul edilemez. Enflasyon, gerçek enflasyon en az yüzde yüz yirmi ama bize verilen zam o da yüzde otuz yedi. Bu bir sefalet zammıdır. Bu bir açlık zammıdır. Bunu kabul etmiyoruz. Ekmeğimizi istiyoruz biz, ekmeğimizi. Soframızın ekmeği budur. Tamam. Onun için biz insan gibi yaşamak istiyoruz. Hakkımızı istiyoruz, hakkımızı. Hakkımızı alana kadar da bu meydanları terk et, terk etmeyeceğiz. Tefecilere bütçe değil, bankacılara bütçe değil, emekliye, emekçiye bütçe istiyoruz. Bütün ülkenin geliri faizcilere, tefecilere dağıldıktan sonra emekliye yüzde yüz elli enflasyon karşısında yüzde otuz yedi sadece zam yapılıyor. Bunu asla kabul etmiyoruz. Bu bir sefalettir.
Saraya değil, emekçiye bütçe. Saraya değil, emekçiye bütçe.
Zam, zulüm, sefalet, emekliye ihanet, işte A K P. Devamlı prim ödedim. yirmi ay askerlik yaptım. Üretim yaptım. Bu ülke için gerekli her şeyleri yaptım. Vergilerimi ödedim. Ama ne yazık ki emekli olup rahat edecekken tam tersine açlıkla, sefaletle, yoklukla karşı karşıya kaldım. Bugün ben emekli oldum. on yedi yıl oldu emekli olalı. Aldığım maaş yedi bin beş yüz lira arkadaşlar. Bugün en ucuz ev kirası on beş bin, yirmi bin lira. Karı koca emekli olunsa bile alınan maaş bir emekli maaşı etmiyor. Bir ev kirası etmiyor arkadaşlar. Bugün bizim evimize aylardır kırmızı et girmiyor arkadaşlar. Bugün bir kangal sucuğu, bir, bir, bir avuç kıymaya üç tane yemek yapmamız gerekiyor. Evimize et girmiyor. Evimize peynir çeşitleri girmiyor. İnsan gibi yaşayamayı bırak, insana yakışır olmayan bir yaşamı bile sürdüremiyoruz. Kendi ayaklarımızın üzerinde duramıyoruz.
Onun için hükümetten isteğimiz her şeyden önce emeklilerin insan gibi yaşayabileceği bir maaş artışı yapılmalıdır mutlaka. Emekli sendikalarına açılan kapatma davaları durdurulmalıdır. Hakkımızı arayabildiğimiz tek kanal emekli sendikasıdır. Sürekli sendikamız hakkında kapatma davaları açılıyor. Bunun durdurulmalıdır. Biz demokrasi istiyoruz. Biz insan gibi yaşamak istiyoruz. Biz bırakın Avrupalı emekli gibi yaşamayı. Ya biz ölmeden yaşamak istiyoruz. Sürünmeden yaşamak istiyoruz arkadaşlar. Onun için biz e, bugün ekmeğimizin mücadelesini, demokrasinin mücadelesini veriyoruz. Bugün bizler Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanmadığı, kuşa döndürüldüğü bu ortamda demokratik bir hukuk devleti istiyoruz. Bir çağdaş bir demokrasi istiyoruz. Zaten, zaten çağdaş bir demokrasi olursa bizim de haklarımız gelir. Bugün yirmi yıl önce bir emekli maaşı asgari ücretten yüzde elli altmış daha fazlaydı. Bugün ne yazık ki tam tersine asgari ücretin yarısına düştü bir emekli maaşı. Bu kabul edilemez. Biz bu ülkenin yurttaşlarıyız. Vergimizi vermişiz, yıllarca üretim yapmışız, çalışmışız, prim ödemişiz. Bunlar bize çok görülmemelidir. Ya bizim bir Suriyeli göçmen kadar değerimiz olmalı hiç olmazsa arkadaş ya. Bırak onlardan fazla olmayı. Ya bugün biz insan yerine konmuyoruz. Bugün ülkeyi yönetenler hiç mi emekli yakınları yok? Hiç mi emekli akrabalar yok arkadaş? Hepiniz müteahhit mi oldunuz? Hepiniz müteahhit mi oldunuz? Ya bir kere emeklinin sesini dinleyin. Emeklinin feryadına kulak verin kardeşlerim ya. Bu şekilde olamaz ya. Böyle bir demokrasi, böyle bir demokratik rejim olamaz. Yani insanları illa intihar mı etmesi lazım? Sokaklarda intihar mı, intihar mı etmesi lazım? Birilerinin kendisini köprüden aşağı mı atması lazım? Zehirlemesi mi lazım insanlar ya? İnsanların burasına gelmiş durumda. Bugün emekli eline maaş alamıyor. Aldığı maaşın hepsi kredi kartına veya kiraya gidiyor. İnsanlar, emekler ölümün kıyısında geziyorlar. Lütfen ülkeyi yönetenler bizim feryadımızı, bizim sesimizi duysun kardeşlerim. Teşekkür ederim. Bunu yapalım, bunu başaralım. Demokrasi yoksa hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Demokrasi yoksa, insan hakları uygulanmıyorsa bir ülkede hiçbir şey yoktur. O yüzden en önemlisi demokrasi. Demokrasi olursa zaten Emeklinin, emekçinin hakları da gelir peşinden. Ama şu anda onu da bekleyecek durumumuz yok. Çünkü emekliler perişan durumda. Emekliler intiharın kıyısına geziyorlar. Bugün bir emekli maaş, emekli maaşını aldığı zaman olduğu gibi kredi kartına veya kiraya veriyor. Yok, başka artıracak bir şey yok. Bakın dolaşın, kimsenin cebinde yirmi liradan fazla emeklinin cebinde para yok kardeşlerim. Dolmuşa binecek paraları yok. Bunu lütfen duyun.